Nüfus yerleşme ünitesi için çok kapsamlı bir etkinliğimiz var. Biraz da burayı inceleyelim. Şimdi nüfus yerleşmede hem nüfus özellikleri hem yerleşmeler, birçok özelliği ele alacağız. E, hepsine tek tek değineceğiz. Yine her harfin illa bir özelliğe tekabül etmesine gerek yok. Genel manada harfleri verdik. Bir şeyleri bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle fizyolojik nüfus yoğunluğunun fazla olduğu alanlar. Bir defa benim şunu bilmem lazım. Fizyolojik nüfus yoğunluğu nerelerde fazla çıkar? Dağlık yerlerde. Ayrıca buranın bir de özel durumu var. Dağlık yerler dışında bir de toplam nüfus fazla olduğu için İstanbul'da fazla çıkar. Bu çok sorulmaz, çok detaydır. Ama sen şunu bil, fizyolojik nüfus yoğunluğu nerede fazla çıkar? Dağlık yerde. Yani kısaca aslında bu soru bana diyor ki haritada nereler dağlık? Bak şimdi C harfi Menteşe yöresi dağlık. E harfinin orası Taşeli platosu dağlık. M harfi, M harfi Hakkari çevresi dağlık. J Doğu Karadeniz dağlık. K harfi dağlık. H harfi dağlık. Yani kabaca dağlık yerlerde fazla çıkar. Harflere çok odaklanmayalım. Kabaca bilelim yeterli. Tarımsal nüfus yoğunluğu nerede fazla çıkar? Bunun için de aynı şey geçerli. Dağlık yerler. Ha bu arada fizyolojikte İstanbul bir de fazla dedim. Bu da ekstradan diğerlerinden aykırı örnek. Tarımsal için sadece dağlık alanlar önemli. Dağlık yerde fazla çıkar diyorum. Yukarıda saydığım N hariç diğer alanlar buna örnektir. Şimdi şunları bir sileyim, ortalığı bir temizleyeyim. Yoğun nüfuslu ve seyrek nüfuslu alanlara gelelim. Bence bu haritadan bu yerleri kestirmek bizim için çok önemli. Hatta burada Ö S Y M'nin soru tipleri var. Onlara da tek tek bakacağız şimdi. Öncelikle yoğun nüfuslu yerler nereler? Bakın Türkiye'de Doğu Karadeniz kıyısı yoğun nüfuslu alandır. Bura çok unutulur ama buranın yoğun nüfuslu olduğunu iyi bilmemiz lazım. Aynı şekilde burası da Marmara zaten, Çatalca, Kocaeli yoğun. D harfinin olduğu yer Antalya şehir merkezi yoğun nüfuslu. L çok bilinmez ama L harfi Antep Urfa çevresidir. Burası da yoğundur. Özellikle L'yi koyduğumuz yer Antep'tir, Gaziantep'tir, yoğun nüfusludur. G'yi koyduğum yer ise Yukarı Sakarya bölümü diye de geçer. Ankara Eskişehir çevresidir. Burası da bizim için yoğun nüfuslu alandır. Diğerlerine bakalım. Yani bunların her biri de geriye kalanların hepsine seyrek demeyelim. Genel manada seyrekleri söyleyelim. Biga Yarımadası seyrek, Menteşe yöresi seyrek, Taşeli Platosu gene E harfi seyrek, Tuz Gölü çevresi seyrek, Hakkari çevresi seyrek, gene Erzurum Kars seyrektir. A harfi ne çok yoğun ne çok seyrek, ikisinin arası. H harfi de genel manada seyrek. Bakın diğer soruların bence daha kritik, daha önemli, daha Ö S Y M tarzı. İklimi uygun olduğu halde seyrek nüfuslu. Bakın iklimi uygun deyince Akdeniz iklimi görülen Akdeniz, Kıyı Ege, Güney Marmara. Buraların iklimi çok güzel, Akdeniz iklimi. Ama B harfi Biga Yarımadası seyrek. C harfi Menteşe yöresi seyrek. E harfi Menteşe'den sonra E harfi de Taşeli Platosu, bunlar seyrek. O zaman B, D ve E harfleri iklimi çok güzel olmasına rağmen, Akdeniz iklimi olmasına rağmen seyrek. H harfi de Karadeniz, orada seyrek, oranın da iklimi güzel. Şimdi diğeri de diyor ki yer şekilleri ve iklimi uygun olmadığı için seyrek. Bak M'de hem yer şekilleri dağlık engebeli, hem iklim çok sert. Bununla beraber K'da da aynı durumlar geçerli, geçerli. Bu nedenle bu ikisi de seyrek olarak bu gruba girer. Geldim yer şekli uygun olduğu halde seyrek. Yani yer şekli düz ama seyrek. E, Tuz Gölü çevresi F harfi yer şekilleri sade ama seyrek. Çünkü kurak, yağış yoktur, tarım yapmak zor. Sanayileşmemiş olmasına rağmen yoğun nüfuslu. E şimdi yoğun nüfusluları biz söylemiştik de J harfi Doğu Karadeniz, sanayi yok ama yoğun nüfuslu. L yoğun ama sanayi var. D Antalya yoğun ama pek sanayisi yoktur. G sanayiden dolayı yoğun, N sanayiden dolayı yoğun. G'de tarım vesaire gibi farklı fonksiyonlar da var. Litolojik yapıdan dolayı seyrek, litolojik yapı dediği kayaç yapısı, karstik araziden dolayı E harfi seyrek nüfuslu, yani litolojik yapıdan dolayı. Gelelim göç veren ve göç alan yerlere. Burada ben alan olarak göstereceğim. Tek tek harf olarak odaklanmamıza gerek yok. Nereler göç verir, nereler göç alır? Karadeniz, pardon, Karadeniz, e, Hakkari çevresi, Doğu Anadolu çok göç verir. Bakın burası gelişmemiş bir alan. Kastamonu çevresi göç verir. Tuz Gölü çevresi göç verir. Ekstradan Menteşe yöresi nispeten göç verebilir. Mevsimlik bir durum var. Ama en belirgin göç verenler yuvarlak içine aldıklarım. Kimler göç alır? Gaziantep göç alır. Ankara, Eskişehir çevresi göç alır. En çok göçü N harfi İstanbul çevresi alır. Nispeten Antalya'da göç alır. E, bu arada B'de göç veriyordu Biga Yarımadası. Makineleşmeye bağlı göç vermesi zor. Yani göç veriyor ama sebebi makineleşme değil. E, dağlık yer göç verse de sebebi makineleşme olmaz. M harfinde dağlık olduğu için makineleşme kısıtlı. J ve K'da makineleşme kısıtlı. Gene Taşeli Platosu'nda ve Menteşe yöresinde makineleşme kısıtlı. Bunlar makineleşme kısıtlı olduğu için, yani dağlık engebeli olduğu için makineleşmeye bağlı göç vermesi zor olan yerlerdir. Geldik yerleşme birimlerine. Yerleşmelerde divan yerleşmesini soruyor bize. Divan derse aklımıza direkt Batı Karadeniz gelmeli. Yani neresi? H harfi.
Yayla nerelerde var? Yayla için yüksek dağlık yerler benim için önemli. Mesela yüksek dağlık dediğim için J, K, M buralarda yayla olur. E, Akdeniz'de yayla olur. Yüksek dağlık alanlar var. Menteşe'de yayla olur. Arkadaşlar geriye kalan alanlara bakarsam. Şimdi Antep düz, yüksek alanları yok. Yaylacılık pek, için pek uygun değil. Konya yaylaya pek uygun değil. Ankara pek uygun değil. Veya Biga Yarımadası, İstanbul çevresi, Ergene. Buralarda da yayla yerleşmesi kurulmasına pek müsait değil. Çünkü yer şekilleri genel manada sade. O zaman dağlık engebeli yerlerde yaylacılık yapılır. Yer şekli düzse yaylacılık zordur. Çiftlik yerleşmesini sormuş. Ezbere bilmeme gerek yok. Çiftlik için neye ihtiyacım var? Benim bir çiftlik yerleşmesi kurabilmem için geniş düzlüklere ihtiyacım var. Yani o zaman çiftlikler yer şekillerinin sade olduğu yerlerde olur. Çiftliğe en güzel örnek Trakya, yani A harfi Türkiye'de en yaygın olduğu yer. Bunun dışında nerelerde görülür derse düz yerler. Bak İç Anadolu'da olur. Ege'nin kıyıları olsa olurdu. Güneydoğu Anadolu olur. Nerelerde görülmez çiftlik? Dağlık yerde görülmez. Mezra nerede olur peki? Mezra genelde e, ülkemizde Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yaygındır. Şu alanlar, yani şu çevreler mezra için yaygın. Buralarda da mezralar gene görülür. Kom ve ağıl hayvancılık için kurulmuş yerleşmeler. Bunlar da daha çok Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, nispeten İç Anadolu'da görülür. Geldim bir başka başlık, bir başka noktaya. Primer faaliyetlerde çalışanların çok olduğu yerler. Primer faaliyet tarım demektir. Tarımda çalışanların çok olduğu yerler gelişmemiş yerler. Mesela K, mesela M harfi, mesela Doğu Karadeniz J harfi gibi. Tersiyer faaliyet, üçüncül faaliyet yani hizmet. Hizmet sektöründe çalışanlar nerede çok olur? Sanayileşmiş, gelişmiş, büyük yerler. En çok N'de olur. E bununla beraber Ankara başkent, yanında Eskişehir var, G harfinde olur. E, turistik yöre olduğu için C'de ve D'de hizmet sektöründe çalışanlar gene çoktur. Kır nüfus oranının fazla olduğu yerler, yani gelişmemiş yerler, kırsal nüfus fazla, bu alanları daha rahat alabilirim. Doğal nüfus artışının fazla olduğu yerler, doğal nüfus artışını belirleyen temel unsur doğumlar. Doğumlar fazlaysa orada doğal nüfus artışı fazladır diyorum. Nerede doğum çok arkadaşlar? Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, e, Hakkari çevresi, gene L çevreleri doğumların fazla olduğu yerler.
Gerçek nüfus artışının fazla olduğu yer neresidir? Göç alan yerler gerçek nüfus artışının fazla olduğu yerler. Mesela G harfi göç, pardon N harfi İstanbul göç alır. G harfi Ankara Eskişehir göç alır. Antalya göç alır. Bu şehirlerin nüfusunun artmasında özellikle göçler etkilidir. Bunlarda da gerçek nüfusu artışı fazladır diyebiliriz.